O gördüğünüz video o gün çekildi. Arkadaşıma atmak için çekildi. Ya şaşırtıcı bir durum. Şimdi arabayla aldık Ceren'i. Bana geleceğiz. Arkadaşım ne yapıyorsun yazınca bak dedim kimler kimlerle ama daha bir şey çözülmemiş. Onu birkaç kişiye de attım hatta. Hani böyle şey şakası döner falan filan ya. Öyle arkadaşlarıma attım. Videoyu bu arada ben story'me atmadım arkadaşlar. Öyle bir söylenti çıkmış. Aslı storiesine paylaştı oradan alındı diye. Ben o videoyu story'me atmadım. Arkadaşlarıma attım. Cansu'ya da sordum. Fake hesaptan gitmiş video. Ama kaç gün sonra işte. Ondan sonra ne oldu? Biz bana geldi. Oturuyoruz. Ben, Ceren, bir arkadaşım var. Tanımazsınız sosyal medyadan ama arka plandan bizim tanıdığımız biri. Ceren'in de tanıdığı biri önce. Söyleyin, ben hissediyorum. Yaren'le Celat'ın arasında bir şey mi var? Ben dedim bilmiyorum. Çünkü yani görmedim, bilmiyorum, etmiyorum. Ondan sonra arkadaşım dedi ki olabilir. Orada bir gerginlik oldu. Tam o an Ensar, Oğuzhan, Onur geldiler. Konuyu Ceren de o da kapatıyorlar. Sonra işte yine bir şeyler konuşuyoruz falan. İşte şey şoku oluyor insanlarda. Kimler kimlerle şoku oluyor yani. Hani gözlerime inanamıyorum falan diyor giriyor herkes içeri. Ben de inanamıyorum kendi gözlerime. Ben de kendime inanamadım. <laughs> Sonra Celat'ın arasında bir şey var. Bende de videolu kanıtı var. Bana doğruyu söyleyin. Çünkü şimdi Ensar bir yerde. Celat'ın arkadaşı. Oğuzhan da yakını. Hani onlara soruyor. Sonra onlar da tabii ki de ben bilmem arkadaşlar, ben yakın değilim. Ondan sonra onlar da yok öyle bir şey. Hani saçmalıyorsun kardeş gibiler dediler. Ki öyleler. Hani. Ondan sonra bana dedi ki ilk başta. Ben dedi bende video falan yok, onları yemledim. Ben biliyorum böyle bir şey olduğunu. Eminim, seziyorum. İşte buna ihtiyacım var. Bilmeye, bana böyle bir ihanet ediliyorsa böyle şeyleri duymak istiyorum. Ondan sonra işte ne dedi? Onlar biliyorlar, saklıyorlar. Güvenmiyorum falan. Neyse. Alakam yok, bilmiyorum. Bu Kürt olayı ne falan diye soruyorum. Ondan sonra dedim ki ya da boş ver milletin özel hayatını. İlgilenme, sen de önüne bak. Bunu söylemiştin işte. Ne güzel uzaksın her şeyden. Bunu istiyordun dedim. Boş ver gitsin. Sonra bir anda durmadan kalpler atan canım arkadaşım modundaki insan bana dedi ki yarın benim işim var. Bu arada bana göre plan yaptıysanız şimdiden haberiniz olsun. Çünkü istediği şeyi ona vermedim o an. Sonra hadi ya dedim. Evet ya dedi. Ben dedim ki işte yok planı sana göre yapmadık. Sıkıntı yok dedim. Teşekkür ederim işte programlarım sürekli değişiyor. Yoğun bir dönemdeyim. 2 dakika önce tabii olur deyip kalp koyan insan var.
Anladım orada güvenmemem gerektiğini. Sonra dedim ki bir şey mi alındın? Sana söylemedim diye mi? Hani bu soğuk tavırların falan filan dedim. Yok yok falan dedi işte. Ben dedim ki konu bu bu bu. Kulaktan dolma bir şey. Hani can sıkar sadece. Ondan sonra söyledim. Tamam mı? Bunu duydum diye. Valla öyle bir şey varsa ve bu kanıtlı bir şekilde kim bana getirirse ne isterse istesin benden. Hiç sanmam ama düşünemiyorum bile. Abi sen sorguluyordun. İnsanların kafasına bunu sokan da sensin. Nasıl ya? Hani yazılıda bunu da yapmaz. Bana dedi ki arkamdan böyle bir ihanet dönüyorsa cevabını verebileceğim şeyi bana getiren kişi beni düşünen kişi olur. Ben seni düşünüyorum dedim ama bu senin kötülüğüne bir şey de olsa mesela bir şey duyduysam söylemem vesaire. Neyse. Sonra dedim ki ama senin bu takındığın samimiyeti istiyorum şöyle böyle. Abi yaptığın şey sen sırf benim çevremdeki insanlar cellata yakın diye beni kullanmaya çalışıyorsun. Bunun tavırlarını da gösteriyorsun. Yine bir susuyorum. Bir şey söyleyecek. O sırada da beni bilenler de bana diyorlar ki nasıl yaparsın böyle bir şey? Linç yiyorum. Yine susuyorum. Ne hakaretler, ne küfürler gördüm dün. Sustum. Ne oldu? Bana DM'den şeyler geldi. Grup mesajları. WhatsApp grubunda olan mesajlar geldi Ceren'in. Ceren demiş ki işte her şey eskisi gibi olacak. Bir samimiyet yok. Şöyle böyle. Abi bana neler yazıyor? Kardeşim, ablam falan yazıyor. İnsanlara neler diyorsun? Derdin ne? Hayatıma yine girdin, derdin ne ya? Niye beni bir araç olarak kullanmaya çalışıyorsun? Ne gereği var? Sonrasında işte ben şeyi de gördüm. En son orada patladım. Magazin sayfalarına yaptığı yorumları. Benim sosyal medyada yakın arkadaşım yok şöyle. Evet, senin sosyal medyada yakın arkadaşın yok. Senin sosyal medyadaki bütün arkadaşların bir amaç uğruna kullandığın arkadaşların. Ve evet, buna arkadaş denmez. Haklısın. O yüzden evet, haklı. Sosyal medyada yakın arkadaşı yok. Diyeceğim o ki hanımefendi bu taraftan Yaren'le Cellat'ın birlikte olduğuna dair kanıt toplamaya çalışmış. Olmayan bir şeyi var göstermek için. Ve hatta kim bilir benim dışında kimlere bunu söyledim. Bana bu kanıtı getiren dilesin benden ne dilerse. Kimse benden ne kazanabilir ya? Yazık. O da bir zamanlar senin arkadaşındı. Ha bu arada şey yorumu varmış. Barıştık dememiş, konuları hallettik demiş. İlk başta özür diliyorum ama biz Aslı'yla barıştık diye bir kayıt vardı. Sonra konuları hallettik'e döndü. Bizim hallettiğimiz bir şey yok ki Ceren. Sen üstüne daha fazla güvensizlik koydun olayın. Bizim hallettiğimiz hiçbir şey yok.
Ve arkadaşlar buyurun. Size de söyleyeyim. Olmayan bir şey, Yaren'le Celat'ın arasında bir şey varsa dileyebilir misiniz o şey? Yaren'le Celat'ın arasında bir şey varsa dileyebilir misiniz ondan ne dilerseniz? Buyurun bir araştırmaya girin. Belki güzel bir şey verir. İlgililere duyurulur. Ama o kişi ben değilim. Unutma. Sonuç, barışmadık. Asyer yok. Şunu da söyleyeceğim size.